Değerli dostlar, iki bin yirmi beş yılında gerçekleştireceğimiz kampımız Bilecik Yenipazar ilçesinde bulunan Harmankaya Kanyonu'nu da dahil içerisine alacaktır. Ailenizle, çocuklarınızla Türkiye'nin en büyük ikinci kanyonunda unutulmayacak bir gün yaşayacaksınız. Kanyonun uzunluğu on beş kilometreden fazla. Ama biz sadece gücümüzün yettiği kadar yerlere gidebiliyoruz. Fazlasına gidebilmek için profesyonel ekipmanlar, çizmeler, ayağınızı kesmeyecek ayakkabılar getirmeniz gerekmektedir. Bu seneki kampı unutamayacağız. İnşallah belediye başkanımızın da bize vereceği destekle beraber çok güzel, süper bir etkinlik bizi bekliyor olacak. Çocuklarımızın belki ömür boyu unutamayacağı bu güzelliğe sizlerin de dahil olmasını canı gönülden istiyorum kıymetli dostlarım.
Herkes çocuklarını getirsin, oyun oynayalım.